Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte trileçe yapacağız. Trileçe çok güzel, sütlü, karamelli bir Balkan tatlısı. Son birkaç senedir de ülkemizde inanılmaz meşhur oldu. Sizlerden de çok fazla istek geldi. Yapması çok zor değil ama kesinlikle püf noktaları var. Ben de bu videoda en iyi trileçe için bilmeniz gereken bütün püf noktalarını sizlerle paylaşacağım. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım, ondan sonra da yapmaya başlayacağız. bir buçuk su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı un, beş tane yumurta, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı limon kabuğunun rendesi, bir paket krema, sekiz yüz mililitre süt, bir su bardağı süt tozu, biraz vanilya özütü kullanacağım ve de karamel kullanacağım. Karamel yapmayı bilmiyorsanız onun videosu kanalımda var, oradan öğrenebilirsiniz. İsterseniz hazır karamel de kullanabilirsiniz ama ev yapımı her şeyde olduğu gibi ev yapımı karamelin de tadı daha güzel oluyor. Şimdi ilk önce kekimizi yaparak işe başlayalım. Çok basit bir kek yapıyoruz aslında. Şöyle bir ayaklı mikser kullanıyorum. El mikseriyle de yapabilirsiniz. Ayaklı mikserimin içine yumurtalarımı alıyorum ve de şekerimi alıyorum. İkisini birlikte çırpacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Yumurtalar ve şeker tamam. Yaklaşık üç dört dakika kadar sürdü çırpmam. Şimdi vanilya özütünü ekleyeceğim. İsterseniz vanilini de ekleyebilirsiniz ama vanilya özütünün lezzeti çok daha baskın oluyor. Evinizde yapmak isterseniz onun da videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar ekledim. Çok da fazla eklemeye gerek yok. Şimdi tekrar çırpıyorum. Vanilya da karıştı. Şimdi geldik kuru malzemeleri eklemeye. Unumun içine bir paket kabartma tozunu alıyorum. Ve de limon kabuğunun rendesini ekliyorum. Limonun tadı hiç gelmeyecek trileçeyi yerken. Neden ekliyoruz? Çok yumurtalı bir pandispanyası olduğu için o yumurta tadını biraz bastırıyor, önlüyor trileçe. Yumurta tadı ağzınıza gelmiyor. Bunu çok yumurta kullandığınız bütün keklerinizde kullanabilirsiniz bu ipucunu. Şöyle çatalımla karıştırdım. Şimdi mikserimin içine de alıyorum. Her şeyi bu sefer artık düşük devirde çırpacağım. Bir iki dakika un da iyice karışana kadar karıştıracağım. Ondan sonra kekimiz pişmek için hazır olacak. Ve trileçemin keki pişmek için hazır. Şimdi önümde bir tane borcam var. <laughs> Ben genelde bunda hep trileçe yapıyorum. Bunu güzelce sıvı yağ ile yağladım. Kekimi onun içine alacağım. İlk önce şu mikserin başlığından bir kurtulayım. Kekimizi yüz altmış derecede pişireceğiz. Eğer fırınınız güçlüyse o zaman yüz elli derecede pişirmenizi tavsiye ederim. Yani içi iyice pişmeden üzerinin fazla kızarmasını istemiyoruz. Ondan dolayı dereceyi düşük tutuyoruz. Şöyle bir kenarlara gelen unu da alıyorum, karıştırıyorum tekrar içine ve de kabıma alıyorum. İst-, görmek istediğimiz kıvam bu. İyice, e, üzeri kızaracak, içi de güzelce pişecek. Mutlaka kürdan yöntemi kullanın. Bir kürdanı içine batırın. Eğer temiz çıkıyorsa ondan sonra fırından alın. Ondan sonra piştikten sonra fırından alacağım. Ve yaklaşık bir on beş yirmi dakika o ilk sıcaklığı için geçmesi için bekleyeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz.
Trileçemin pişmesi yaklaşık kırk beş elli dakikayı buldu. Ondan sonra onu fırından aldım ve yaklaşık bir on beş yirmi dakikada hafif ılınması için bekledim. Ondan sonra da bıçakla üzerine kestim. Siz istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Kesmemizdeki sebep birazdan hazırlayacağımız sütlü sos, sosu iyice çekmesi. Şimdi önümde büyük bir kase var. Onun içine sütümü alıyorum. Trileçe aslında üç süt demek. Tri üç leçe süt demek. Bu da, e, sütün üç halini kullanmaktan geliyor. Kremayı ekliyorum. Bazı tariflerde keçi sütü, manda sütü ve inek sütü karıştırılarak da yapıldığını gördüm ben. Ama krema, süt tozu ve süt yapınca bence lezzeti çok daha güzel oluyor. İçine süt tozunu da ekledim. Şimdi bunu çok fazla karıştırıp köpürtmeye gerek yok. Her şeyin ama iç içe geçtiğini görmemiz lazım. Onu görene kadar bir çırpma teliyle yavaş yavaş karıştırıyorum. Sosu yaklaşık bir iki dakika karıştırdım. Söylediğim gibi köpürtmeye hiç gerek yok. Sadece o süt tozu içinde erisin, bizim için kafi. Şimdi sosu tatlımın üzerinden dökeceğim. Şöyle ilk önce tatlıyı önüme alıyorum. Ve de sosu üzerine güzelce döküyorum. Şimdi bunu ilk önce oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda bekleteceğim. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına alacağım. Ve buzdolabında bir iki üç saat bekleteceğim iyice sosu çekmesi için. İsterseniz ben trileçe yapacaksam servis etmeden bir gece önceden yapıyorum. Bence bir gece bekleyince daha da güzel oluyor. Ama bugün sadece iki saat bekletebileceğim size göstermek için. Bekledikten sonra devam edeceğiz. Trileçemi buzdolabında bir iki saat beklettim. E, sütü, sosu kek hemen çekecektir ama bunu görür görmez hazır diye düşünmeyin. Bekletmek çok önemli. O sütü iyice emmesini, iyice iç içe geçmesini beklememiz lazım. Daha sonra ben kedime şöyle kestiğim karelerden bir tanesini bir tabağa aldım ve de üzerine bir yemek kaşığı karameli olduğu gibi bıraktım. Bazı yerlerde görmüşsünüzdür. Karameli direkt tepsinin bütün üzerine döküp yayarlar. Ben öyle yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü o zaman kek karameli de içine çekiyor. Bence servis esnasında koyarsanız hem lezzet hem de görüntü olarak çok daha iyi olur. Şuradan akan karameli tekrar <laughs> size göstermek isterim. Şimdi hemen tatmak istiyorum. Bakalım tadı nasıl olmuş. Kek o sütü çektiği için şu an yumuşacık. Muhteşem bir lezzet. Umarım evinizde trileçe yaparsınız. O limon kabuğu eklediğimiz için yumurta tadı hiç gelmiyor. Yumuşacık sütlü bir kek ve üzerine muhteşem bir, e, karamel. Lütfen benim için yapın. Eğer yaparsanız fotoğraflarını Instagram'dan idil tatari etiketiyle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.